Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Karşıyaka'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Ahu Collection'ın konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibimiz Ahu Hanım ve validesi Gülçin Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ahu Hanım, sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgileri almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak istiyorum öncelikle. Ahu Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektör içerisinde hizmet verir efendim?
Tabii. İsmim Ahu Güçlü. Ee, otuz beş yaşındayım. İzmirliyiz. Karşıyakalıyız daha doğrusu. Ee, doksan dört yılından beri tekstille uğraşıyoruz.
doksan dört yılından beri sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz.
Evet. Hı.
Ben biraz da hanımefendiye değinmek istiyorum. Merhabalar efendim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok mersi.
Sizi de kısaca tanıtabilir miyim lütfen? Gülçin Hanım kimdir ve bu sektörle ilgisi nedir efendim?
Gülçin Hanım on yedi yaşından beri bu mesleğin içerisinde. Çünkü kız meslek lisesi ve olgunlaşma mezunu olduğum için hem tasarımlarımla, e, elimden geldiği kadar ürünlerimizle on yedi yaşından beri buradayım. <laughs>
on yedi yaşından beri aslında bu sektörün içerisinde bir şekilde hep varsınız.
Evet.
Ve kızınızla birlikte çalışma şansını da buldunuz. Ve bugün hı hı,
Daima amatördü. Ee, bir buçuk seneye yakındır da profesyonel olduk. Ama amatör ruhumuzu bir türlü kaybedemedik.
çok da başarılı çok da başarılı olarak çalışmaktasınız.
Hala daha biz müşterilerimize evet amatörce sohbet ediyoruz. <laughs>
Şimdi ben içinde bulunduğumuz şu cici mekandan biraz söz etmek istiyorum. Oldukça pozitif, insan içeriye girdiğinde keyif alıyor.
Teşekkürler.
Açıkçası ayrılmak istemiyor. <laughs> Ben Türkiye'yi çok defa dolaşmış bir insan olarak öncelikle girer girmez daha ilk adımımda siz de biliyorsunuz. Buranın çok pozitif, çok güzel bir enerjisi olduğunu söyledim. Ve değerli izleyicilerimize de paylaşmak istiyorum. Buradan mutlak bir şeyler alıp gitmek istiyorum. Belki çok sayıda bir şeyler alıp gitmek istiyorum açıkçası. Şimdi efendim toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti veriyoruz?
Toplam kırk beş elli metrekare bir alan.
elli metrekarelik bu alanda anne kız olarak beraber çalışmaktasınız.
Anne kız babam hatta.
Babanız da tam bir şirket olarak, aile şirketi olarak hizmet vermektesiniz.
Tabii babam da ailecek.
Ben biraz ürünlerinize değinmek istiyorum özellikle. Oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz. Birbirinden kaliteli ürünlerle de gelen değerli misafirlerimizi ağırlıyorsunuz. Genelde bu ürünleri nerelerden temin ederiz? Alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Genellikle İzmir, Denizli, İstanbul, Bursa ayaklı alışlarımız. Dikkat ettiğimiz en büyük unsur insan sağlığı. Özellikle çocuklarımız, bebeklerimiz için çok dikkat ediyoruz. Hem kişilerin zevklerine göre, yani annem, ben, kardeşim bir şey beğenmiyorsak almıyoruz, onu dükkanımıza koymuyoruz. Hem müşterilerimizin seveceği tarzda hem onların sağlıklarıyla ilgili daha çok bunlara dikkat ediyoruz.
Organik ürünler, sağlıklı, sağlıklı organik ürünler, marka ve gerçekten her zevke, her keyfe de hitap edebilecek birbirinden güzel ürünlerle hizmet vermektesiniz.
Organik ürünlerimiz özellikle var tabii ki de. Sağ olun. Evet. Teşekkürler.
Efendim size gelen değerli misafirler, genelde nerelerden gelmekteler size?
Valla yurt dışına özellikle biraz evvel Japonya'ya bir ürün gönderdik. Türk el işlerimi, işlemelerini istiyorlar. Onları arzu ettikleri için e, Ödel'in, buradan Ödel'in ürünlerinden e, masa örtüleri, sehpa takımları onları gönderiyoruz. Onları tercih ediyorlar. Amerika'ya gönderdim, Japonya'ya gönderdim, Almanya'ya gönderdim. Keçe işlemelerimizi gönderdik. Hepsi de çok keyifle, zevk aldılar ve e, güzel şeyler geri döndü. Çok mutlu oldular, çok beğendiler ürünlerimizi. Biz daha çok butik olduğumuz için tek tek seçme ürünler var. Hani Böyle aynı üründen yirmi tane otuz tane değil. Buraya gelen müşteri alışveriş ettikten sonra bir daha fazla bulamıyor. Hatta söylüyorum, inanmıyorlar bana. Lütfen beğendiyseniz alın, bir daha geldiğinizde bulamayacaksınız. Geliyorlar hakikaten niye almadık bunu? Ben size söylemiştim diyorum. <laughs>
Efendim yani sadece İzmir'le sınırlı değil, çevre il ve ilçeler, Türkiye'nin birçok noktasından, hatta zaman zaman yurt dışından da değerli misafirlerimizi ağırlar, onlara da bu ürünleri sunarsınız. Şimdi efendim yapmış olduğunuz bu başarılı çalışmalarınızda sektörün en iyilerinden biri olduğunuz çok kısa zamanda herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak siz de biliyorsunuz ki bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran nedir? Niçin insanlar sizi tercih eder efendim?
Ben söyleyeyim size. Bir kere kendi tasarımlarımızı mutlaka kendimizden bir şeyler katarak bir şeyler düzenliyoruz. Hem kızım hem ben ayrı ayrı kendi ürettiğimiz örtüler, şey, e, torbalar diyeyim artık, tüllerle, tüllerin içerisinde sunumlarımız farklı.
Hı hı.
E, koku taşı dizaynı yapıyoruz ve e, fiyatlarımız çok iyi, uygun.
Hı hı.
Neden uygun? Dışarıya göre e, kendimiz alışveriş yaptığımız için, fabrikalardan direkt kendimiz aldığımız için daha uygun tutuyoruz. Üç kişiden, inanın ticari değil.
Yani biraz ticari değil bu iş.
Üç kişiden, on kişiden, bir kişiden kazanacağımızı üç beş kişiden kazanmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Hatta bana muhasebeci dayım dedi ki e, ne gerek var böyle bir bu yaştan sonra ne diye uğraşacaksın, ne lüzum var dedi.
Ben şu...
Ama dedim sen bunu keyif ayağını hiç düşünmüyorsun. O kadar keyifli bir iş ki hele hele müşterilerin gelip de ay ne kadar güzelsiniz, çok hoş bir enerjiniz var dediler, ben bitiyorum. Hele hele kendi tasarımlarım olan masa örtüleri, sehpa takımlarını bakıp da ay harika bunlar deyip bir de aldıkları zaman daha da mutlu oluyoruz. <laughs>
Kesinlikle. Zaten siz işinizden duymuş olduğunuz keyfi işinize de yansıtıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Doğal olarak misafirleriniz de size gelip sizlerle yapmış olduğu alışveriş sonrası sizden aldıkları ürünün kalitesi, güzelliği, evine yansıyan enerjisiyle bundan son derece mutlu oluyor.
Hı hı. Evet, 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 çok mutlu.
Dostlarıyla da paylaşarak müşteri portföyünüzün de genişleme sebebi olmakta.
Aynen öyle. Aynen öyle. Satmaktan çok aldıkları zaman mutlulukları yüzünden okuduğumuz zaman çok hoşumuza gidiyor.
Hı hı.
O bize daha çok keyif veriyor.
Efendim dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden bahsetmek istiyorum.
Yani müşterilerimize daha geniş bir ürün yelpazesi sunmak istiyoruz. Onunla beraber e, organik ürünlerimizi onlarla daha fazla paylaşmak istiyoruz. E, tabii ki de onlar için daha yararlı, onların da zevk alabileceği ne varsa devamlı oturup araştırıp yaratmaya çalışıyoruz.
Çeşitlerinizi genişletmek, onlar adına düşünmek ve hayal etmek istiyorsunuz.
Evet, onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz çünkü.
Şimdi hanımefendi ben biraz ürünleriniz hakkında sizinle konuşmak istiyorum.
Ürünlerimiz birinci e, sağlıklı, natürel, ekolojik ürünleri satmaya. Özellikle yeni doğan bebek alanında Ecocotton'ın e, pamuğundan boyasına kadar her türlü üretim ayağında kontrollü olan ürünümüz Ecocotton'ın ürünlerini satıyoruz. Ayrıca Küçüker firmasının dijital üç D dediğimiz nevresim takımları var ki e, yatarken çok keyif aldığınız, çok zevk aldığınız Ürünleri tavsiye ediyorum. Ee, Ödel firmasının tamamen Türk el emeği olduğu için onları istiyoruz. Ee, biz dükkanımızda Türk çini işi, e, Türk el emeklerinin, e, çocuklarımızın emeğinin istiyorum burada satılsın. Ve gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz de aynı şeyden çok hoşlarına gidiyorlar. Oh, iyi ki Türk işi satıyorsunuz diye. Bundan dolayı biz çok memnun oluyoruz.
Biraz kültürümüzü çağa uydurarak gelen değerli misafirlerimize sunmaktasınız.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet, evet. Kendi kültürümüzü tanıtmak istiyoruz.
Şimdi Ahu Hanım bugüne kadar sizlerle birlikte olmuş, sizden alışveriş yapan değerli misafirlerinize diyorum, siz misafir gözüyle baktığınız için genel müşterilere.
Aynen öyle.
Efendim misafirlerinize buradan son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Herkese çok teşekkür ederiz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. Sizler için daha daha yeni şeylerle, daha yeni projelerle tekrar birlikte olmak istiyoruz. Her zaman bekleriz.
Evet, gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bize destek verdikleri için sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet.
Efendim izin verirseniz ben sizi tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, İzmir'den Karşıyaka'dan Ahu Collection'dan size seslendiğimizi söylemiştik. Gerçekten birbirinden kaliteli ürün yelpazeleri ve kaliteli sunumlarıyla bu sektöre ihtiyacı olanlar için hizmet vermekteler. İnanılmaz ürünler, inanılmaz kaliteyle birlikte olmak isteyen herkesin mutlak burayı görmesi bizlerin de tavsiyesidir. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Sağ olun.
Çalışmalarınızı ve başarılarınızın devamını diliyorum.
ediyoruz. Bekleriz. Sağ olun. Teşekkür
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Karşıyaka'dan Ahu Collection'dan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.